Evet, Narlıdere Belediye Başkanımızın Kesmetepe halkına göndermiş olduğu çöp toplama aracı bugün itibariyle Kesmetepe'ye ulaştı. Kesmetepe halkımızın hizmetine sunuldu. Biz buradan Kesmetepe Belediye Başkanımız, Adıyaman İl Başkanımız ve İl Milletvekili olarak Narlıdere Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bütün Kesmetepe halkı adına teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Kardeş belediyeciliğin en güzel örneğini gösteren başkanımıza biz minnettarız ve buradaki halkımız adına kendisine yürekten teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri Türkiye'nin dört bir yanında, her tarafında halka sosyal belediyecilik anlamda hizmet etmeye devam ediyordur. Şu anda Kesmetepe'deki başkanımız da, Ali Başkanımız da burada halkının yanında ve halka her türlü hizmeti sunmaya çalışıyor. Bütün imkanlarımızı parti olarak örgütlerimizle birlikte halkımız için seferber etmiş bulunmaktayız. Tekrar tekrar bize bu aracın tahsisinde emeği geçen başta Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun'a, Narlıdere Belediye Başkanımıza, bütün Adıyaman halkı adına, Kesmetepe halkı adına da teşekkür ediyoruz.